Ahmet Kaya gibi oldum ya. Hatırlıyor musun o programı?
Hangi program?
Siyaset meydanında. Ne zaman ara vereceğiz diyordu. Sigara içeceğim diyordu.
<laughs>
Benjamin Button, Hollywood, Amerika gönder gitsin. Seviyorum.
Seçicilik bilmiyorum.
Seçmiyorum. Hepsini seviyorum.
<laughs> Bir kere şey yapsana. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz diye bir açılış yapsana.
Ali Kerem gibi söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bugünkü programımızı açarken bugünkü programımız ne hakkında olacak?
Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan hakkında olacak ama biz buna nereden geldik? Sen Hiç Ateşböceği Gördün mü? Netflix'e film uyarlaması olarak geldi.
Evet.
Çok da izlendi. Dedik ki yani buradan nerelere gidebiliriz? Dedik güzel bir Yılmaz Erdoğan dosyası açalım. Ama öncesinde ben bu prodüksiyonu konuşmak istiyorum. Sen beğendin mi?
Vallahi Yılmaz Erdoğan'ın Finans Bank reklamı dışında yapıp da beğenmediğim bir işi yok.
<laughs>
Onu da muhtemelen ajans yapmıştır. Türkiye'de de adam akıllı bir ajans olmadığı için.
Oyunu izlemiş miydin?
Ben hiç şeye gitmedim. Bir Demet Tiyatro'nun oynandığı o Beşiktaş Kültür Merkezi'nin içinde Yılmaz Erdoğan oyunu izlemedim hiç.
Sahnesinde bulunmadın. Anladım. Ben oyunu izlemiş biriyim. Bugün programda konuşacağız diye filmi de izledim.
Hı hı.
Ama maalesef ben de aynı tadı bırakmadı. Ve maalesef hani bunu birazcık da şey olarak söylüyorum, hani çok büyük bir hayran değilim ama Demet Akbağ'ın bu alanda ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu ben bir kez daha anlamış oldum. Ama bence burada bunun sebebi hani Ecem Erkek'in kesinlikle hani oyunculuğunu, performansını vesaire tartışmıyorum ama bana prodüksiyon birazcık zayıf geldi. Yani makyaj, casting vesaire falan sanki böyle birazcık özenilmemiş gibi geldi ama oyun gerçekten hani o zaman gençtik. Belki daha çok etkilenmişimdir, bilmiyorum.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Kıyas şeytan işi. Çok fazla girme de. Filmi seyredince aklıma eski zamanlar geldi. Şimdi önceki yıllarda, geçmişlerde çocukken bir klasikler albümü çıktığında, İbo'nun albümü çıktığında hoşumuza gidiyordu. İşte Muazzez Ersoy nostalji serisi yapıyordu. Birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler.
15'e kadar falan gitti ya o.
Çıktı gitti.
Hiç sevmezdim.
Şimdi şöyle bir üzüldüğüm nokta oldu. Yani 20 yıl kadar önce şurada köy içinde yürürken o duvarlarda Sen Hiç Ateşböceği Gördün mü'nün tiyatro oyununun ilanını görüyordun.
Afişleri. Evet.
Şimdi aynı yerden yürüdüğünde bu kez filmin afişini görüyorsun ve Yılmaz Erdoğan'ın galiba bir hayali vardı.
Afişlerini görüyorsun.
Öyle hatırlıyorum röportajlarında. Hayalim yurt dışına açılmak ama bunu sinemada yapmak diyordu. Galiba da öyle oldu. Yani köy içinde oynanan bir oyun şu anda bütün dünyada artık insanların huzurunda. Bu anlamda güzel bir şey.
Tabii şöyle, hem oyunda oynayıp hem filmde yer alan birkaç isim var. Onlardan bir tanesi de Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan aslında şöyle bir şey, tiyatro oyununun sahnelendiği dönemlerde askere gitmişti. Uzun dönem bir askerliği olmuştu Yılmaz Erdoğan'ın. O nedenle Yılmaz Erdoğan'ın olduğu sahneler Yani televizyoncu sahnesi ekrana Barkovizyon eşliğinde gelmişti.
Evet ama oyunun prodüksiyonu da bunu kaldırıyordu bu arada. Güzel, dinamik bir hava katmıştı oyuna da, öyle hatırlıyorum.
Aynen öyle. Doğru. Ama oyunun en önemli kişisi şüphesiz Demet Akbağ'dı.
Aynen öyle. Yılmaz Erdoğan hayatımıza nasıl girdi abi?
Şimdi genel geçer bir şey var. Yılmaz Erdoğan hayatımıza tabii ki bir demet tiyatrodaki Mükremin karakteriyle girdi. Ama Yılmaz Erdoğan'ın hayatımıza girmesi orada başlamadı. Daha önceki yıllara dayanıyor. İstersen biraz ondan bahsedeyim ben sana.
Evet.
Yılmaz Erdoğan'ın ilk sektöre girişi Ferhan Şensoy'un yanında başlamasıyla. Ama o başlama süreci biraz sancılı oldu. Nasıl? Yılmaz Erdoğan Koca Mustafa Paşa'da Muhsin Kızılkaya ile beraber oturduğu dönemlerde bir gazete ilanı görüyor. Nöbetçi tiyatro adam arıyor. Yılmaz Erdoğan da zaten hayran olduğu bir kişi Ferhan Şensoy başvuru yapıyor. Yüzlerce kişi başvuruyor. Onlardan birisi de Yılmaz Erdoğan ve sahnede bir oyun sergiliyor. İniyor aşağıya. Ferhan Şensoy diyor ki olmadı diyor ve Yılmaz Erdoğan da defteri kapanıyor. Burada Muhsin Kızılkaya'nın kitabında yazan bir şey var. Orada Ferhan Şensoy senden tiyatrocu olmaz cümlesini kullandı diyor Muhsin Kızılkaya. Ama hem Yılmaz Erdoğan hem de Ferhan Şensoy böyle bir şey söylenilmediğini söylüyorlar ki bunların da beyanları zaten bizim için esas. Peki daha sonra ne oluyor? Yılmaz Erdoğan soruyor Muhsin Kızılkaya'ya. Diyor ki Vedat Günyol'u tanıyor musun? Vedat Günyol Ferhan Şensoy'un hayatında çok önemli bir adam. Sen Benoît mezunu, hukuk mezunu, işte çevirmen, eleştirmen. Tanıyorum diyor. Yanına gidiyorlar. Yılmaz Erdoğan yazdıklarını Vedat Günyol'a götürüyor. Vedat Günyol bunları okuyor ve çok beğeniyor. Ferhan Şensoy'u arıyor. Diyor ki bende bir adam var. Bu adamı dene. Bir daha gidiyor Yılmaz Erdoğan Ferhan Şensoy'un yanına. Ferhan Şensoy bakıyor, diyor ki demek ki diyor benim göremediğim bir cevher keşfetmiş Vedat abi sende. Gel başla diyor. O gün başlıyor Ferhan Şensoy'la beraber çalışmaya Yılmaz Erdoğan ama yıldızları çok barışmıyor. İşte oyunlarda tekst yazan ekipte yer alıyor Yılmaz Erdoğan. Bir süre sonra da zaten ayrılıyor tiyatrodan. Ayrıldıktan sonra da orada bir arkadaşıyla beraber, Hülya ile beraber Güldüşündürü tiyatrosunu kuruyor. Orada işte Kanuni ve Rambo isimli bir oyun sergiliyorlar. Oyun çok tutmuyor. Sadece gidip izleyenler beğeniyor ama çok da fazla kimse gitmiyor zaten.
Bu defa da başka bir usta komedyenin, başka bir usta oyuncunun kadrosuna dahil oluyor. O da
Levent Kırca. Levent Kırca'nın ekibine dahil oluyor. Orada olacak o kadar da skeçler yazıyor. Hatta bunların birkaç tanesini de oynuyordu. Aynı zamanda Levent Kırca'nın bir de tiyatro oyunu var. Orada Muzaffer Abayhan'la beraber, bizim bu Cem Özer'le beraber görmeye alıştığımız Muzaffer Abayhan'la beraber Gereği Düşünüldü oyununu yazıyorlar. Oradan da ayrılması şu şekilde oluyor. Gereği Düşünüldü yılın tiyatro oyunu seçiliyor. Levent Kırca teşekkür ilanları yayınlandığında Muzaffer Abayhan'dan ve Yılmaz Erdoğan'dan bahsetmiyor.
Bu iki ismin de biraz tepkisini çekiyor. Her ikisi de Levent Kırca'dan ayrılıyor. Hatta bu arada şöyle bir detay vereyim. Oyunun telif hakkını da Levent Kırca'ya satıyorlar.
Yani sen şimdi mesela başta Yılmaz Erdoğan bizim hayatımıza Mükremin Çıtır karakteriyle girdi dedin ama ben aslında orada bir şerh koyacağım. Hani televizyonu o yaşlarda da yakından takip eden biri olarak ben Yasemin Yalçın'ın televizyon programında hani o skeçle yine skeçleri barındıran televizyon programında yazar kadrosunda olduğunu, metin yazarı olduğunu biliyorum ve hatta Sürahi Nine diye hani televizyona ve işte bu güldürü dünyasına damga vuran o karakterin de <laughs> Yılmaz Erdoğan'ın gerçek babaannesi olduğunu biliyorum.
Zaten şöyle bir şey, orada kalmıştım zaten. Levent Kırca sonrası da orada tanıştığı Necati Akpınar'ın da isteğiyle ya da tavsiyesiyle Yasemin Yalçın'ın ekibine dahil oluyor. Ve orada da hem televizyon programı Haşlama Taşlamaydı sanırım. Hem oradaki skeçleri yazıyor hem de bizim Beşiktaş'ta önceden Yumurcak Sineması vardı. Ihlamurdere girişinde. Orada Yasemin Yalçın Tiyatrosu'nda Kadınlık Bizde Kalsın oyununu yazıyor. Yılmaz Erdoğan yavaş yavaş hayatımıza girmeye başlıyor. Gereksiz bilgi vereyim mi bu arada?
Lütfen.
Yasemin Yalçın'ın Kadınlık Bizde Kalsın oyununun sergilendiği Yumurcak Sineması'nda bir dönem bir boşluk oluşuyor. O günlerde binayı Show TV kullanıyor. Bizim yani 90'ların başında Show TV'de gördüğümüz kliplerin çoğu Yumurcak Sineması'nda çekilmişti.
Erdal'ın seslendirdiği Gittin Gideli 900 910 132.
Sen şimdi Necati Akpınar ismini andın burada. Bugün bizim bildiğimiz BKM, bütün sinema, TV prodüksiyonlarıyla bilinen çok büyük bir şirketin temelleri aslında o buluşmayla atılıyor değil mi? Yani burada biz 30-40 senelik bir dostluktan bahsediyoruz Necati Akpınar ve Yılmaz Erdoğan mevzusunda.
Hı hı.
Birazcık o
Çeyrek asır diyelim. Evet.
çeyrek asır bence biraz daha fazlası olmuyor mu ya?
Hı hı.
Biraz açalım mı Necati Akpınar mevzusunu?
Necati Akpınar'la tanıştığı yer Levent Kırca'nın tiyatrosu zaten. Ardından Yasemin Yalçın'la beraber oluyorlar. Yılmaz Erdoğan daha önce deneyip de başaramadığı Ortaköy'deki o Güldüşündürü Tiyatrosu'nun bir benzerini beraber yapmaya karar veriyorlar. O zamanlar Beşiktaş'ta zaten sinema sıkıntısı had safhada. Yumurcak sineması varmış, kapanmış. İşte Yıldız sineması var, porno filme dönmüş. Bir de Mıstık sineması var. Kullanılmaz halde, o eski Bilaryum'un olduğu yer işte. Mıstık sinemasında karar kılıyorlar ve orada yeni bir tiyatro açmaya karar veriyorlar. Zaten bu karar da sadece ikisinin değil, semtin bile karakterini değiştiriyor. Şu anda bugünden baktığın zaman sanki artık semtin sahibi Beşiktaş Futbol Kulübü değil de sanki Beşiktaş Kültür Merkezi'ymiş gibi.
Kesinlikle.
Benim alt komşumda bile ev sahibi Beşiktaş Kültür Merkezi'nden birisi.
Hatta detay vereyim. Büşra Pekin.
<laughs> Şimdi ama bu da bizi şeye getiriyor tabii ki. Bu iki ismin birlikteliği artık BKM'nin temellerinin atılmasıyla ve aralarına bir hanımın katılmasıyla daha da güçlenip büyüyecek. O da kim?
Demet Akbağ'dan bahsediyorsun. Demet Akbağ çok ilginç birisi. Demet Akbağ olmasa Yılmaz Erdoğan ya da Yılmaz Erdoğan olmasa Demet Akbağ bu kadar çok ilerleyebilirler miydi? Çok merak ediyorum. Zira yani Demet Akbağ geçmiş yıllarda 80'lerin sonunda sadece yani parodilerde gördüğümüz bir kişiydi. Yani kabarelerde gördüğümüz birisiydi.
Kabarelerde oynuyor.
Yani belki de şimdi hala Gaffur Uzuner'le beraber skeç yapmaya devam ediyordu Demet Akbağ, Yılmaz Erdoğan olmasaydı. Ama her ikisi de muhteşem bir kişilik. Her ikisi de muhteşem. Mesleklerinde çok iyiler. Birleşmeleri inanılmaz bir kâra dönüşmüş insanlık için.
Ve bu aslında bu birliktelik BKM'de sergilenen oyunlar ve prodüksiyonlar dışında hayatımıza damga vuran Türk televizyon tarihinin en önemli prodüksiyonlarından birini de getiriyor. Bir Demet Tiyatro. Bir Demet Tiyatro'nun ismi zaten Demet Akbağ'dan geliyor herhalde, değil mi?
Bir Demet Tiyatro'nun ismi Demet Akbağ'dan geliyor ama Bir Demet Tiyatro ilk başlarda, ilk bölümlerde Bir Demet Tiyatro değildi.
Neydi?
Demet Akbağ Kabare'ydi. Daha sonra Bir Demet Tiyatro'ya dönüyor. Ama insanlar daha çok işte Mükremin olarak özetlemeye çalışmışlardı. Mükremin öyle bir girdi ki insanların hayatına 94 sonu 95 başı. Şöyle bir şey bile hatırlıyorum. Birisi mektup göndermişti. Mükremin Çıtır, Beşiktaş Kültür Merkezi, Beşiktaş İstanbul'a diye. Yani şey gibi Benjamin Button, Hollywood, Amerika gönder gitsin. Aynı şey yani. O derece girmişti hayatımıza.
Peki orada da yer alan oyuncular, karakterler herkesin hayatında ayrı bir yer etti. Hatta birçok ismin tanınmasına, bilinmesine de vesile oldu. İşte Binnur Kaya'yı orada tanıdı sevdiği insanlar. Olgun Şimşek, evet hani İbrahim Tatlıses'le İbo Show'da bir birlikteliği vesaire falan vardı ama esas orada büyüdü ve sevildi.
Teker teker bu konuya girsek mi bilmiyorum ama şöyle bir özet yapabilirim.
Girelim, evet. Yani ben bunu açmış olayım.
Hı hı.
Sen şimdi özetini yap.
Hı hı.
Sonra teker teker bu isimleri konuşalım bence.
Tabii. Semt ismi söyleyebilseydim vefalı derdim diyorum Yılmaz Erdoğan için. Çünkü Yılmaz Erdoğan geçmiş yıllarda bir arada olduğu ya da çalıştığı insanlara ilerleyen dönemlerde hep beraber olmayı tercih etmiş. Ve bunu yaparken de hiçbir şekilde hiyerarşik bir sıralama da yapmamış. Hep beraber bu işleri yapmışlar. Örnek veriyorum mesela 1991 senesinde Yılmaz Erdoğan'ın figüran olarak yer aldığı bir film var. Siyabent ile Heco diye film. O filmde Tarık Akan başrolde. Mesut Çakarlı vardır bizim Memo diye bildiğimiz Vizontele 1'deki dizimin yarasıdır diyen. Ya da diğer oyunlarda beraber oynadığı insanlar. Ferhan Şensoy tiyatrosunda, Levent Kırca'da tanıştığı insanlar, Yasemin Yalçın'da beraber olduğu insanlar. Her biriyle Bir Demet Tiyatro'da zaten tekrar bir araya gelmiş. Onunla olan ilişkilerini oraya taşımış. Yani vefasını sürdürmüş.
Peki bu Tarık Akan filmini biraz açsana ya, ben merak ettim şimdi.
Siyabent ile Heco'da Mine Çayıroğlu'nun kardeşini oynuyor Yılmaz Erdoğan. Hatta orada kısa da bir diyaloğu var. Kürtçe bir diyaloğu var.
Mîrê we jî lê biponije. Teyrek bi basekî fir nade, bo miradekî dilek ne bes e.
Tarık Akan ilerleyen dönemlerde Vizontele 2'nin Güner Ağabey ana teması, filmin bir diğer başrollerinden Mesut Çakarlı da Vizontele 1'in ana temasını oluşturuyor.
Mesela şeyi hatırlıyorum şimdi. Sen Hiç Ateşböceği Gördün mü de o oyun versiyonunda yer alan isimlerden bir tanesi Altan Erkekli'ydi ama Altan Erkekli'yi insanlar sonrasında hep Vizontele ile tanıdılar gibi ama onların tanışıklıkları da başka sanıyorum, değil mi?
Ya şöyle bir şey, o konuda şunu söyleyebilirim. Yine Yılmaz Erdoğan'ın birilerini bulup parlatıp zirveye çıkartmasıyla alakalı bir şey. Muhtemelen Altan Erkekli Yılmaz Erdoğan olmasaydı şu anda aklınıza sadece şeyde gelecekti. Dolap Beygiri filminde İlyas Salman'ın beraber çalıştığı memur kişi olarak kalacaktı.
Evet, bir canavar yarattı ya. Gerçekten Altan Erkekli'nin yer almadığı prodüksiyon var mı acaba ya? Her şeyde oynuyor, oynamıyor mu abi?
Seviyorum.
Seçicilik bilmiyorum.
Seçmiyorum. Hepsini seviyorum.
Şimdi sen az önce Yılmaz Erdoğan nereli sorusunu sordun ya. Ben aslında orada şeyi de söylemek istiyorum. Bu film mevzusuna da paralel olarak. Yılmaz Erdoğan hiçbir zaman kökenini inkar etmiş. Hani biri değil. Aksine Hakkari'yi halkla buluşturmuş. Yani daha doğrusu tanıtmış. Kendi kültürüne yer açmış bir insan her zaman.
Yılmaz Erdoğan her ne kadar kalburüstü bir ailenin çocuğu olsa da sonuçta Zap suyunu geçmenin okyanusu geçmekle eşdeğer olduğu, gribe yakalananların bile vefat ettiği bir şehirde doğup büyüyor. 7 yaşına kadar, Ankara'ya kadar. Haliyle de Türkçe olarak hayata 5-0 geride başlıyor. Bugünden baktığımız zaman ikinci kanaldan konuşan insanların olduğu yerde büyüyen bir adamın ilerleyen zamanlarda Türkçe ile ilgili en iyi esprileri yapması muazzam bir şey.
Gerek kardeşleriyle birlikte olsun, gerek kendi hani multidisipliner yanıyla birçok şey de üretti oyunların ve televizyon prodüksiyonlarının dışında. Şiir kitapları, albümler.
Birçok insan tarafından eleştirildi Yılmaz Erdoğan'ın oyunlar dışında başka alanlara yönelmesi. Sinemayı hariç tutuyorum. Ama şöyle bir şey, Yılmaz Erdoğan Tatlıses gibi gidip otobüs firması kurmadı, çiğ köfteci açmadı. Bildiği bir şey üzerine hareket etmeyi tercih etti. Yılmaz Erdoğan bildiği şey kelimeler. Yani kelimelerle oynamayı, kelimelerle cambazlık yapmayı, o kelimeleri çıkartmayı, her türlü onlarla aritmetik yapmayı seviyordu Yılmaz Erdoğan. Ama bunu yapacağı her yerde de ben okeyim zaten. Şiir olsun, oyunlar olsun, film olsun, tiyatrosu olsun. Her şekilde en iyisini yapmaya çalıştı ki bence de yaptı zaten. Demin de dediğim gibi yani 5-0 geriden gelip Türkiye'nin Türkçeyi en iyi konuşan adamı, en iyi konuşan demeyelim belki ama en iyi kullanan adamı haline dönüştü Yılmaz Erdoğan.
Ya bir yandan da ben bu Hakkari mevzusunu şuradan açtım açıkçası. Yılmaz Erdoğan kendi hayatını da çok fazla yansıtmayı seven biri. Gerek Bir Demet Tiyatro'da olsun, zaten sen az önce de verdin. Diğer karakterler üzerinden de konuşuruz. Gerek Vizontele'de olsun, gerek diğer ürettiği Filmlerde olsun. Hayatından hep bir şeyler sergiledi. Mesela şimdi az önce kardeşler dedim ama sen o konuya çok girmedin. Şimdi Deniz Erdoğan ve Mustafa Erdoğan. Mustafa Erdoğan zaten kendi alanında çok ayrı bir isim yaptı ama Deniz Erdoğan'ı ben mesela şeyden de hatırlıyorum. Otogargara'nın müziklerinden de hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Galiba Otogargara'nın müziklerini Serdar Kalafatoğlu yaptı ama Deniz Erdoğan'la arada kaynayan bir kaseti oldu.
Albümü diyoruz.
O zamanlar kaset çok revaçtaydı. Bari bunda kaset dememe izin ver. O kasette Yılmaz Erdoğan'ın yanlış hatırlamıyorsam 4 tane sözü vardı. Şiiri vardı. Çok da güzel şarkılardı ama kaset çok satmayınca o şarkılar da sözler de arada kaynadı. Ama kaset sadece şeyde popüler oldu.
Ya da belki
Yıldız Tilbe, Deniz Erdoğan düetinde.
Doğru. Ama Otogargara'yı da belki şeyden hatırlıyorum ya. Otogargara'da da böyle şeyler vardı ya, şarkılar vardı. Belki onları yazmıştır bilmiyorum.
Hı hı.
Genel müzikler onundur da.
Çok güzeldi şarkılar Otogargara'nın.
Peki onun dışında Olgun Şimşek. Yani Olgun Şimşek hem Bir Demet Tiyatro hem İbo Show olayı nasıl oldu? Ben oraları biraz bende blurlu kalmış.
Şöyle özetleyeyim mi sana aslında olayı? Demet Akbağ getiriyor Olgun Şimşek'i Tatlıses'in yanına. Tanışıklık İbo Show değil. Tanışma, bütün tanışma aslında her şeyin kırılma noktası Tatlıses'le Hülya Avşar'ın Mega Show'u. Yılmaz Erdoğan'ın Demet Akbağ'larla, Olgun Şimşek'lerle, diğer ekiple hep beraber olmasının ya da temellerin atıldığı yer Mega Show.
Peki hayır şeyi söylüyorum hani oradaki sıralamayı unuttum ben. Önce İbo Show'da mıydı? Bir Demet Tiyatro'da mıydı? Sonra oradan oraya mı geçti? Nasıl olmuştu o iş?
Önce Mega Show, sonra İbo Show, sonra bir Demet Tiyatro. Hatta şöyle bir gereksiz detay vereyim. Zaten Yılmaz Erdoğan'la Tatlıses Mega Show'da tanışıyorlar. Otogargara'da da Otogar'ın anonslarını yapan kişi İbrahim Tatlıses.
Evet, İbrahim Tatlıses doğru.
Hani hep şey diyorduk, ne alaka bu adam niye söylüyor diyorlar. Tatlıses niye anonsları yapıyor diyorlar. Çünkü Mega Show'dan gelen bir ahbaplık var.
Doğru hatırlıyorum.
Dikkat dikkat! Otogar mahallinde satış yapmak yasaktır. Tekrar ediyorum. Dikkat dikkat! Otogar mahallinde bazı yerlere rüşvet vermeden satış yapmak yasaktır.
Asuman karakteri Bir Demet Tiyatro'daki. Mesela bununla da ilgili kesin senin bir şeyin vardır bize anlatacağın.
Mazhar Fuat Özkan'ın Ali Desidero şarkısı vardır. Ali Desidero şarkısındaki o bayan vokal bizim Asuman diye bildiğimiz Deniz Özerman.
Evet, evet. Kadın vokal.
Kadın vokal.
<laughs>
Biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Güzel. İyi, ben biliyorsun zannettim.
Bu da benim ayıbım ama yani.
Ben biliyorsun zannettim.
Ali Desidero'yu bu kadar seven biri olarak bu da benim ayıbım olsun.
Aa, güzel bilgi o zaman. Tamam. Ben biliyorsun zannettim.
Yılmaz Erdoğan'ın neden bu kadar çok sevildiğine değinelim bu esnada da. 80'li yılların kendince yıldızları vardı. Ya bugünden baktığımız zaman bunlara mı güldük, bunları mı dinliyorduk dediğimiz insanlar vardı. Yani Süreyya Davulcuoğlu her gün televizyonda, İclal Akben her gün televizyonda, Mehmet Seske TRT'nin yıldızı, işte Ali Poyrazoğlu var gülmüyorsun, Müjdat Gezenler var gülmüyorsun. Öyle bir ortamdan sonra özel televizyonlar çıkmaya başladı piyasaya. O gün belki sen ben de çıksak biz de komedyen olacaktık. Rüstem Batum'a insanlar gülmeye çalıştılar. Cem Özer'lere gülmeye çalıştılar. Ve devamında öyle birisi geldi ki, kelimeleri o kadar güzel kullanan birisi geldi ki insanlar direktman aşık oldular. Mükremin Çıtır karakterinde olduğu gibi.
Bir Demet Tiyatro sen dedin ya zaten vefasından bahsettin Yılmaz Erdoğan'ın. Ben mesela şunu hiç unutmuyorum. Hala devam ediyor tekrarları göstermeye ve orada mesela izleyenler de dikkat edecek olurlarsa bir roll caption dediğimiz bir şey var ya işte sonunda akar bütün emek verenlerin isimleri.
Hı hı.
Orada mesela çocuklarının isimleri yazardı. Hiç unutmuyorum. Berfin Erdoğan'ın ismini hatırlıyorum mesela. Ali Çika'nın ismini hatırlıyorum Demet Akbağ'ın oğlu.
İlerleyen dönemde de yani Bir Demet Tiyatro'nun son zamanlarına doğru da Necati Akpınar'ın kızı sanırım Yağmur Akpınar mıydı?
Doğru. Olabilir.
Dönmeye başladı ismi. O biraz daha geç oldu çünkü Berfin'den.
Biraz şeyden bahsedelim. Beşiktaş demişken takımdan da bahsedelim. Yılmaz Erdoğan bu Beşiktaş tutkusu nereden geliyor?
Yılmaz Erdoğan'ın grisi yok. Belki ondandır. Siyah ya da beyaz olduğu için.
Of.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Yılmaz Erdoğan Beşiktaş. Yılmaz Erdoğan'ın mesela şöyle bir bilgi vereyim. Şifo Mehmet'in jübilesinden önce bir gösteri maçı yapıldı.
Doğru.
Yılmaz Erdoğan orada bir gol attı. Rıza yapmıştı ortayı. Yılmaz Erdoğan da kafa gol atmıştı. Takımı kazanmıştı. Yılmaz Erdoğan futbol. Yılmaz Erdoğan Gaffar Okan'ı anma maçında beyaz takımda oynamıştı. Yine o kendisinin takımı kazanmıştı. Yılmaz Erdoğan futbol. Sonuçta bütün futbol takımları teker teker Yılmaz Erdoğan'ın sergilediği oyunlara teker teker gitmeye devam ettiler. Hatırlar mısın bilmiyorum. Beşiktaş bir gün Otogargara'da, bir Demet Tiyatro'da izlemeye giderlerdi. Galatasaray keza aynı şekilde. Milli takım aynı şekilde.
Şimdi tabii Yılmaz Erdoğan başka bir seviyeye ulaştı artık hani daha usta. Yani şimdi o mesela Ferhan Şensoy'ların, Levent Kırcalar'ın yanında yer alırken şimdi bazı insanlar onun yanında yer alıyorlar ve onun hani amiyane tabirle eteğinin ucunda olmaya çalışıyorlar. Artık başka bir seviyeye yükseldi.
TRT'de program yapıyor.
Doğru. Ama şeyden bahsedeceğim ben. Mesela geçen gün bir gazeteye mi röportaj vermiş, bir şey yapmış.
Bu dümbüllü kavuk mevzusunda bence kadınların da kavuğu olmalı. Şimdi kadınlar hakkında bu kadar iyi üretim yapmış biri mesela işte sen bahsettin işte kadınlık bizde kalsını yaratmış ki mesela Sen Hiç Ateşböceği Gördün mü de aslında feminist öğeler içeren hani kadınların toplumdaki yerine dair daha kuvvetlendirici, informatif bilgiler veren bir prodüksiyonken nasıl böyle bir açıklama yaptı? Mesela benim kafam almadı yani. Kadınlara niye ayrıca kavuk olsun? Ver kavuğu bir kadına yani hani. Bu ayrımı anlayamadım ben. Ama senin kesin bu kavuk mevzusunda söyleyeceğin bir şey vardır.
Elif, benim anlamadığım bir şey var. Geçtiğimiz sene Dümbüllü ödülü verilirken Yılmaz Erdoğan'ın neden es geçildiğini çok fazla anlayamadım. Sonuçta Yılmaz Erdoğan hayatımıza meddah kültürünün bir temsilcisi olarak girdi. Hatta 95 senesinde yılın Dümbüllü ödülünü aldı Yılmaz Erdoğan. Yani o zamanlar şöyle söyleniyordu. Kesin kavuğu da Yılmaz Erdoğan'a verirler deniyordu. Ama sonra işin rengi değişti. Kime sorsan tiyatrocu değil, o değil, bu değil, şair.
Orada da acaba bir ayrımcılık var mı? Hani kültürel olarak, etnik köken olarak falan diye. Ya maalesef düşünmeden edemiyorum. Ben hani bu konulara biraz takık biri olarak hani acaba ayrımcılık yapıldı mı orada diye de düşünüyorum bir yandan.
Bence şeyde yapıldı ayrımcılık. Ferhan Şensoy ben şimdi bu kavuğu kime vereyim dediğini biliyorum. Ertesinde Rasim Öztekin'e vermesi orada zaten kırıldı denge.
Zaman içinde biliyorsun çok fazla kendi kökeni açısından çok hani eleştirilere maruz kalmış, hatta saçma sapan hakaretlere de uğramış biri. Burada çok siyasi kimlik demeyeceğim ama bunu yaşamış biri yani. Bu eleştirilere maruz kalmış biri. Ama kesin sen siyasi tarafta da bir şeyler söylersin bize.
Yılmaz Erdoğan'ın gündeme geldiği bir iki siyasi konu oldu. Aslında daha çok Kemalettin Şentürk ismi konuşuldu orada ama Yılmaz Erdoğan'ın da ismi vardı. Türkiye İşçi Partisi'ne oy veriyorum kampanyası vardı. Orada Yılmaz Erdoğan'ın ismi de vardı. Ama herkes dediğim gibi Kemalettin Şentürk konuştu. Acaba futbolcu Kemalettin mi bu demişlerdi. Sonradan gerçeği öğrenmişlerdi. Yılmaz Erdoğan ilerleyen yıllarda bir Uğur Mumcu'nun katilleri bulunsun kampanyası vardı. Onu da bulurum. Ona bir imzası vardı. Bir de bir terör yasası ile ilgili bir değişim isteği, orada imzası vardı Yılmaz Erdoğan'ın. Ama ben Yılmaz Erdoğan'ın daha çok basın tarafından politize edilmeye zorlandığını düşünüyorum. Kendisinin de bile isteye politik mesajlar verdiğini zannetmiyorum.
Şimdi aslında konuşulabilecek birçok şeyi konuştuk burada ama yani ben hala böyle senden böyle bir kimsenin bilemediği bir gereksiz bilgiyi alabilmiş değilim ama bunun şeyini birazcık verdin sen Twitter'dan önceki gün.
Dün yazdım.
Evet. Anlatsana.
Vizontele 1'deki O Leman sahnesi var.
Evet.
Leman sahnesinde atfettiği kişi aslında Leman Sam'ın kendisi. Peki Leman Sam ne önemi var Yılmaz Erdoğan için? Rahmetli amcası var. Namık Erdoğan. Onun sevgilisi Leman Sam.
Bir dönem.
Bir dönem tabii. Sevgilisi. Ondan dolayı Leman Sam, hatta şöyle bir şey vardır. Hep merak eder insanlar. Cebimde kelimelerde Leman Sam hep ön sırada oturuyor.
Şimdi tam da bu mevzuda işte az önce söylediğim şeyi onaylamıyor mu? Hayatından birçok şeye, birçok doneye aslında prodüksiyonlarında yer veren, hani onları anan, onları bir şekilde hikayelerine sokan biri.
Sadece metinlerde yer almıyor. Bizzat oyunlarında bile, daha doğrusu bir demet tiyatroda bile o isimlere yer vermiş birisi Yılmaz Erdoğan. Mesela ilk eşi Sanem Oktar'ı saymayalım ama ilerleyen dönemlerde beraber olduğu işte Demet Şenerler bile bir şekilde oyuna dahil olmuş isimler.
Sen Sanem Oktar'ı anlayalım dedin ama niye anmıyoruz? Biraz işin magazin boyutuna da değinelim ya.
Sanem Oktar Ferhan Şensoy'un tiyatrosunda görüyor, tanıyor, aşık oluyor. Hatta o dönemler Umut Taksi dizisini yazıyor Yılmaz Erdoğan ve oynuyor. Ajans Hodri Meydan'ın çaycısı var. Onu oynuyor Umut Taksi'de. Çaycı Halit rolüyle. Oradaki rol için teklifte bulunuyor Sanem Oktar'a, kabul ediyor. Ama diyor ki ben Kanada'ya gideceğim. Kısa bir süre oynayabilirim. Sanem Oktar'la ilgili gereksiz bilgi vereyim bir tane daha.
Ver.
Yılmaz Erdoğan bu çok bilinen şiiri vardır ya, ben seni sevebilme ihtimalini sevdim diye.
Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyorum.
Ya işte o, tamam işte onu Sanem Oktar'a yazıyor. Ama Sanem o zamanlar Kanada'da, sen bana hiç mektup yazmıyorsun diyor. O da sen misin bunu söyleyen deyip eline alıyor kağıt kalemi. Mektup şeklinde bu şiiri yazıyor.
Peki yani biz gerçekten kuvvetli olduğumuz alana dönelim. Biraz magazini biraz daha ver bize ya. Biraz magazin ver bize.
Sen birlikte olduğu kadınları soruyorsun. Net yani. Ama şimdi sadece official'ları söyleyebilirim sana.
Oo, unofficial'lar da var elinde.
Yani şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Sanem'den sonra Elif, Tarkan'ın sevgilisi kimdi?
Elif Dağdeviren.
Elif Dağdeviren var. Sinem Güven var manken. Demet Şener var. Başka Deniz Akkaya oldu bir dönem. Benim bildiğim official'lar bunlar. Zaten daha sonra Belçin Bilgin'le evlendi. En son bir Damla Uğurtürk olayı çıktı. O unofficial'lara girmeyelim hiç.
Biraz daha geriye gidip kapatalım bence bu konuyu. Gırgır mevzusunu açacağım ben ya.
Gırgır mevzusu şöyle bir şey. Koca Mustafa Paşa'daki evde kalabalık ev dediğim daha doğrusu. Normalde 3 kişinin yaşaması gereken ama 20 kişinin kaldığı evde ilk denemelerini yapıyor. Orada Bakir Postacı diye bir yazı yazıyor Yılmaz Erdoğan ve diyor ki arkadaşları bunu diyorlar gönder bir yere yayınlansın. Gırgır dergisine gönderiyor. Yılmaz Erdoğan'ın yayınlanmış ilk yazısı Gırgır dergisinde. Bakir Postacı.
Neyse, bugün de Yılmaz Erdoğan'la ilgili eteğinde ne varsa bütün taşları döktün. Gereksiz bilgilerimizi aldık. Bir anlamda Yılmaz Erdoğan'a saygı kuşağında bir bölüm çektik.
Kısmen. Evet, saygı duruşunda bulunduk.
Ama tabii yani ben sonlara doğru bir magazin zehrini aldım senden. Lütfen ve lütfen gelecek bölümde kirli magazin <laughs> tarzında bir bölümle.
Kirli magazin yapmayalım. Futbolcu aşklarını yapalım.
Ya kirli magazin dediğim o herhalde, o kadar şimdiki şey gibi söylemiyorum yani. Aşk meşk meselesi benim için kirli magazindir. <laughs>
Tamam. Bir sonraki bölüm futbolcu ve ünlü aşkları yapıyoruz.
Oo, en sevdiğim.
Tamam.
Peki o zaman. Sevenlerimize söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Bizi izlemeye devam etsinler anacığım diyelim.
Bizi özleyin anacığım.
Ya zaten dakika başı arıyorlar, konuşuyoruz insanlarla, yazışıyoruz. Özlemiyorlar bence. Şu devirde kimse kimseyi özlüyor mu sence?
<laughs> Güzel soru.